Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Evet. Brawl Stars videosu. Şimdi burada bir tane hesabım var ama benim bir tane hesabım yok. İki tane hesabım var. Şimdi bu diğer hesabımda değilim. O hesabımda yetmiş dört karakterim falan var. Ama ben bu hesapta oynayacağım, tamam mı? Şimdi bu hesapta ne yapacağım diye size diyorum bakın. Burada Brawl Pass var. Brawl Pass elli ikiye kadar. elli bire kadar. Ama ta buraya kadar değil yani. Çünkü görevlerim yetmez. Zaten yaparsam da yani belki yeter ama gerek yok. İşte bu en son efsanevi var. Bunları tek tek açacağız. Açmadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. Tamam mı yani? Çok önemli şeyler bunlar. Like atmasanız da olur. Abone olun yeter. Başlıyoruz. Önde bin tane şey, bu ne? Gü- güç şey. İşte neyse ismini unutmuşum. Ve üçüncü de mega kutu var. Sizce bu mega kutudan ne gelir? Evet, biraz bekletelim, ondan sonra açalım. Belki bir karakter gelir. Bekletirsek. Bekletelim. Dokun diyor üstüne sürekli. Tam dokuna bassak. dokuz yazdı abi. Sürekli dokuz yazıyor. Parlamadı. Hayır, parlamadı. dokuzda parlamıyor zaten. Ve iki yüz krediyle yepyeni bir bombuz hayırlı olsun. Yani bayağı karakter açacağız. Bu hesap yeni bu arada. Benim bir tane hesabım vardı, açtım. Emiz'e tabii. Emiz. Ve kaos hediyesi. Kaos kutusu işte, her neyse, kaos hediyesi. Bastım Ender. Süper Ender. Hayır, Süper Ender'de kaldı. Star hediye. Bakalım ne gelecek Star hediyeden. Ender, Ender, Süper Ender. Ender, Süper Ender. Ender, Süper Ender. Süper Ender'de kaldı. Bin tane şey aldım aklım. Efsaneviyi açarken dil değiştireceğim bu arada. Türk diliyle açmayacağım. Çünkü başka şans dilleri var. Mesela İngilizce şanslı. Evet. on birincide de Star hediyesi var. Sizce bu Star hediyeden efsanevi gelir mi? Gelmez abi. Abi zaten hepsinde Ender Ender yorulduk yani. Hadi inşallah bir şey gelir ya. Ender, Ender, Süper Ender.
Ya yeter artık Süper Ender'le Ender ya. Bir destansı gelmedi. Gizemli. Efsanevi. Zaten efsanevi istediğim için gelmiyor ki. Ah. Ah. Şimdi bunu da açalım. Gizemli. Bak. Efsanevi gelir mi? Hadi be hadi. Bekletin bunu. Efsanevi geldi. Şimdi arkadaşlar ben bunu açıyorum. Hazırsanız açıyorum. Dokun diyor. Açmak için dokun diyor. Hadi. üç, iki, bir, sıfır. Basıyorum. Ama basmadan önce biraz beklerim. Çünkü yani beklediğimizde daha şanslı olduğumuz diyorlar. Ama o mega kutuda gerçi. Sizce bundan ne gelir? Hadi bir yorumlara yazın, tamam mı? Sizce bundan ne gelir? Karakter diyorsanız ee, karakter diyor, hepsinde yorum yapın yani. Mücevher diyorsanız mücevher yazın yani. Hadi basıyorum. Basıyorum, ağzım tıklatsak ağza tıklıyorum. Ben gözümü kapatıyorum bu arada. Kapattım. Bakayım, hiper şarj güzel. Hemen karakter bekliyordum ama. on tane. Güzel. Sonunda da bir tane efsanevi var he. Süper Ender. Artık efsanevi de hızlı basacağım. Bak burada kaos hediyesi. Ama sondaki efsanevi hızlı basmayacağım. Kaos hediyesi. En sevdiğim kutulardan biri. Süper Ender. Ya az önce bana ultra gelmişti. Videoyu başlatmadan önce. Hadi ya git ya, kalp katmış. Haydi bismillah, star hediyesi. Bundan da inşallah bir gizemli gelecek yani. Bu sefer hızlı mı açsam? beş yüz kredi güzel. on tane elma var. Bu arada star hediyemiz var. Ya ne oluyor? Sürekli bir şey çıkıyor. Kaos hediyesi. Emir açıldı. Emir. Bakalım şimdi seçeceğiz. Yeni bir desans karakter. Aa, Frank. Düşünmeden Frank.
Desansı. Desansı da kaldı. Ya ben bu kaos hediyesini sevmedim ya. Efsanevi gelmiyor. on bin tane oldu. Bu hesabı bugün açtım bu arada he. Dün falan açmadım yani. Bir günde, sadece bir günde bir altmış yetmiş savaşçı yendik herhalde. Savaşçı yendik de maç yendik. Süper Ender. Süper Ender. Şöyle şunu da bas açalım. Süper Ender. Bir dakika arkadaşlar. Efsanevi e, e, mi açsam bunun mi neyle açayım? Ya yeter artık Süper Ender. Kaos hediyesini hızlıca basacağım oğlum. Kaos hediyesi var burada kırk üçte. Star hediyesi diyor bir de. Ender. Bir yedi dakika oldu videoya. Taktiğe mi baksam arkadaşlar? Taktik yaramaz. Şimdi hızlıca basıyorum. Destansı abi. Durun arkadaşlar, bir videoyu durdurayım. Arkadaşlar gel, yine geldim. Elektrikler gitmişti ya. Ondan dolayı. Bin tane altın on beş bin oldu. Açalım. Şöyle. Şöyle sarı hediye diyor. Frank açılacak inşallah. Yeter artık şu işlerden. En sonunda şunlar önemli değil ve efsanevi. Evet, şunu açayım. Yani şimdi önemli değil. Saygı gitsin. Evet, efsanevi. Hani dil değiştiriyorduk ya şimdi. Gelelim ayarlar. Türk dil. Ve burada hangi dil yaparsak? Hmm, İngilizce. İngilizce en şanslısı bak. Bak ben önce İngilizce'de şanssızdım. Hiçbir şey gelmiyordu ama şimdi şanslıyım. Bir şeyler geliyor. İspanya dili de şanslıydı he. Ama bunu aldım ben, hadi. Basıyorum. üç, iki, bir. Dur, basmadan önce burada bir şeyler satın baksak. Bu da ne veriyor? Hı.
Hadi açıyorum ben hazırsanız. Bakalım ne gelecek. Herhalde inşallah karakter gelir de. Bu hesapta zaten... Ah, kafam. Kafamı duvara vurdum. on dört tane karakterim var. Bundan da karakter gelirse on beş tane olur bu hesapta. Hadi hazırsanız sıkıyorum. Tıkladım hadi. Efsanevimiz burada. Legendary diyor bir de. Arkadaşlar şunu açıyorum hazırsanız. Tap to open diyor bir de. Open door. Düşünsenize kardeşim geldi kapıyı açtı. Tabii kapı kapalı ama düşünsenize annem kapıyı açtı. Sonra da kardeşim geldi geldi bastı. Bu arada kardeşim iki yaşında hadi. Açıyorum. Şurada beyaz noktaya mı tıklasak? Arkadaşlar ben gözümü kapatıyorum bu arada. Kapattım ve tıkladım. Şu anda siz görüyorsunuz ama ben görmüyorum. Sizce ne geldi? Ne geldi? Ya yeter artık ya. İki star hediyede de hiper şarj. Ben hiper şarj sevmem ya. Neyse. Videomuz bu kadardı ama iki üç maç yaparım. Ben öyle videoyu bitiririm. Hangi etkinlikte oynasak? Ya etkinliği bırak ya. Ya kulübe katıldım diye bak ne, ne diyorlar ya. Yok. I am hungry. Bir de İngilizce yazıyor. Üstte yirmi tane mesaj diyor. Make some me I games. Rastgele bir şeyler mi yazsak? Ee, give me money. Give me money. Money. Yani money yanlış mı yazdım, doğru mu yazdım? Give me money. Money. Oldu money. I don't not stop. Oğlum bu scoreboard mu oynuyor, ne oynuyor? Hadi arkadaşlar. Görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.